<clears throat> Uh, Barbie olarak çok şanslıyım. Of. Of, devam uyumak istiyorum, evet. Yam. Uyandım. Yam. Bu arada e, sınıf sonra var. O zaman da benim ne yapmam lazım? Sonradan sınıfa giderim. Şimdilik de birazcık oyun oynayayım bari. Of, ödevimi çok çalıştım. Ay. Tamam. Hmm, bir bakalım. A, doğru. Şuradan şöyle yapabilirim. Uy. Aa, bir dakika, ben bir teknik buldum. Tamam, şunu giyeyim. Ve ondan sonra da şu. Neyse. Hop. Hı hı. Benim güzel evim. Bu var, bu var, bu var ve bu var. Diamond çok istedim. Zaten burada. Diamond, diamond, diamond. Şimdi bir Raquel'in evine bakalım. Hmm, güzel. Ama Raquel galiba e, evde değil. Aa, kapısı da açık. Kilitlememiş herhalde. Neyse, kapatayım. Wow. Halıları güzel dekorasyonlamışsın Raquel. Oo, lampeler de burada. Oo, bunlar da burada. Bu var. Burada çeşme bende de var. Wow. Koltuklar da çok güzel. Galiba burası da Kera. Buldum buldum, çözümünü buldum. Benden saklayacağını düşünmüştü aslında. Wow. Galiba bugünlük sınıfta hiç kimse yok. Zaten bugünlük sadece bir okula gidecektim. Başka bir okula yazılacağım. Yapıyorum. Tamam.
Aradan kırk saniye geçti mi Seda hayran da okuldan çıkmamıştı. Artık çok sıkıldım. Ne zaman bitecek acaba okul? Hmm. Sonunda bitti. Oh. Tamam tamam, öğretmenimi şey aldım. Bu arada öğretmen derken öğretmen nerede? Dalmışım ve görmedim. Galiba müdürün odasına gitti, bilmiyorum. Bu arada müdürün odası da gözüküyor şuradan. Umarım bir an önce bu okuldan giderim. Of, o zaman da yeni eve taşınacağım. İki tane evim olacak. Çok güzel. Bu ayrı ama evim çok güzel. Böyle şunu çıkartayım, sadece yürümek için bunu almıştım. Barbie eve döndüğünde her za- yanlışlıkla evde uyuyakalmıştı. Çünkü ödevlerini ödevleri çoktu ve ödevlerini yapmaktan yorulmuştu. Barbie bu o zaman küçüktü. Ah! Ay, ah, ah. Aa, uyuyakalmışım. Ödevlerim çoktu. Tek bu kalmıştı. Birazcık kestireyim dedim. Neyse sonra yaparım. Zaten daha çok vakit var. Aa, zaten yaz tatili. Evet evet evet. Yaz tatili, yaz tatili, yaz tatili. Huh. İyi, keşke şurada uyusaydım. Çok rahat burası. Hmm, tahta. Bununla eğlenmek için kıramam. Aa, eğlenmek çok severim. Oh. Hmm. Oo, bu iksirler çok güzel. Keşke benim de böyle iksirlerim olsaydı. Galiba annem daha yurt dışına gitmedi. Ay zaten gitmesin. Umarım büyüyünce bile gitmez. Hmm. Hoppa.
Uh. Uh. Bunu yapmayı çok seviyorum. Ha, bu arada annem her zaman et pişiriyordu. Bu odadan iki tane et var. Galiba benim odamda çok yiyecek vardı şeyden. Şeyden alayım bari. Hmm. Annem birazcık el edeyim. Anne bu etleri bulamamıştı. Pişmiş etler çok güzel. Şunu da alayım. Ve şunu. Oo, zaten yok mu? Ee, o kadar da çok yok muydu? Hmm. Hmm. Yok. Başka bir yerde de ol- olmaz zaten. Hmm. Hmm, bari şunu koyayım. Aa, koy, koyamam. Yani bana kızar. Yani kızmaz da. Hmm. Ay, şurada pişmemiş et var mıydı? Neyse geri koyayım şunları bari. Ya da aa, annemin odasında olmaz, gizlice giremem. İstemiyorum gizlice girmek. Ah. Hmm. Acaba ne alsak? Pişmemiş et, pişmemiş et, pişmemiş et. Bu et, bu et olmaz. Zaten annemin pişirmek istediği başka bir şey. Hmm. Şurada var mı bari? Neyse şu etten idare ede edebilir belki annem. Ama yine de yardım etmiş oldum. Iy, bu eti hiç sevmem. Hmm. Ay, yine uyanacağım ya. Ay, çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Bugün Ferin, çok sıkıldım. Hmm, bugün tatil. Ne yapmalıyım sence? Hmm, hmm, ne yapmalıyım, ne yapmalıyım, ne yapayım?
Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Hay. Neyse arkadaşlar, videom bitti. Şimdi e, like atmayı unutmayın. Devamını siz, sizlerle birlikte sizlerle birlikte ekranda olacağız ve like atmayı unutmayın yine. <laughs> Hadi görüşürüz. Diyecek bir şeyim kalmadı. Diğer dünyalarda da sizinle birlikte olacağız. Görüşürüz.